Ya Hüseyin'im nereden buldun bunu?
Video çekeceğim dedi de.
Abi dalların altında kalmış bunlar ya. Görmemişler arayanlar maşallah onu bak.
Maşallah kafa kadar kadar var ya ben.
İkisi bir kilo var ya. İkisi bir kilo.
Var var bir kilo var.
İkisi bir kilo ya.
Meşenin içindeymiş onlar.
Osman'ım.
Meşenin içindeymiş.
Vallahi bol şansla sen bu işin uzmanı olmuşsun.
Bol şans.
Evet.
Daha arkası da var da.
Bol şans uzmanlar. Arkası bayağı öyle.
Biz sadece iki tanesini gösterdik.
Ama arı yerlerde
Kovanın içi var
Ha.
var.
daha kovaların.
Benimkini göstermişsek olacak.
Hani sen orada aşağıda buldu, aşağıda buldum dedin ya.
Egin'in benimkinde de babaya ya.
Var
Mustafa abi.
Osman abi.
tabii canım.
Ha.
Aşağıda üç tane buldum dedin ya orada.
Ha.
Orada senin yanına doğru geliyordum, orada meşenin içindeymiş.
Oraya mı gittin? Ha.
Orada da var ya. Orada dereler.
Maşallah maşallah.
Altı yedi
Çıntar var mı?
Evet, çıntarlar yavaş yavaş buluyoruz.
kadar bir yerde.
Hüseyin var mı orada, nasıl durum?
Şu anda görünmüyorlar abi.
Saklanmışlar mı?
Saklanıp duracağı var.
Kalkalım mı?
Yakalasak bir bir.
Osman abi nasıl gidiyor?
Bek gittiği söylenemez be.
Neşesi yok mu?
Geçmiş geçmiş.
Ben öncekinden iyi buldum diye neşeli ya, keyifli ya böyle.
Ee, be, bizi böyle kesmiyor ki.
Ya Allah çıntarları.
İnşallah geçti Mustafa abi.
Bak bu çam bile
Osman abi baksana çıntarları bulmuşlar bulmuşlar.
Buralarda var olacaklar.
bu çam bile kattım cebine.
Mustafa abim halletmiş.
Bu Hüseyin Paşa'nın.
Bu Hüseyin'in mi?
He.
İyi, iyi abi, Allah bereket versin Mustafa abi değil mi? Daha ne edeceğiz?
Daha ne edeceğiz abi
Allah razı olsun.
Vay.
Ha?
ya? Kısa günün kârı diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şefteyi açtık. Sezonu açtık.
Açtık açtık. En az benim emme be.
Geç kaldı ama idare edeceğiz galiba.
Yani. Abi burada gezmek de ölüm ya. Osman abi baksana şöyle.
Tehlikeli alt, alt yanımız dereye.
Çintar'ı bulsam ben geleceğim de.
Aşağı yanımız dereye tas sıkıntılı.
Mustafa abi ben sen on on beş kilo bulacaksın herhalde.
O, bu tabii Allah'ın izniyle.
Evet, Mustafa abi ordinaryüs oldu.
Böyle devam ederse.
Şimdi buradan
Açıldı.
He.
yukarı çıkıyoruz değil mi Osman?
Evet öyle gidelim.
Yukarı yukarı çıkacağız.
Yukarı yukarı gidelim.
Şimdi Hüseyin.
Araba yukarı değil mi bizim?
Sen elli metre benim indiriyorsun.
Araba tepede. Ey yukarı tepede. Biz derenin dibindeyiz. Osman abi var mı?
Osman
Bir tane bulduk Mustafa abi de.
E.
Gerisi var mı diye bakıyor.
Dur hemen çekelim.
Şöyle şuradan çek.
O maşallah maşallah. Abi sen bayağı bulmuşsun ya. E bu demek ki ya bu işi bilen buluyor.
Saklanıyor bunlar ya.
Şimdi buldun göl ve elin, elini al bakayım bir.
Şu.
Heh.
Şu şekilde.
Dur sigara şeyin Bak bekçimiz de var abi burada. Merhaba. Şimdi artık çıntarımızı aradık. Herkes bulabildiği kadar buldu. Şimdi yemek molamız. Zaten en sevdiğim yönü de burası yani. Bu çıntar bahane.
Aynen yemek var.
Bu piknik havasını ben çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Bu dumanlar da iş başında.
Heh. Şimdi herkes bir şeyler hazırlıyor.
Patates kesiyoruz herkes yiyor.
Benim görevim de kamera çekmek. Değil mi Osman abi?
O da patates soyuyor ya.
Benim görevim kamera çekmek.
Evet.
Şöyle bir manzaramızı da gösterelim.
Benim görevim kamera, şoförlük.
Hem şoförlük hem kameracılık.
Burası asker soyuyor.
Benim görevim de bu. Evet arkadaşlar şöyle. Yanımızda köpeğimiz de var. Bizim değil de yan taraftaki çoban arkadaşım.
Al sefer ya kuşçu.
Evet şöyle çıntarlarımızı da görelim tabii canım. Sabahtır emek veriyoruz yani. Ey maşallah maşallah.
Allah değil hadi inşallah.
İnşallah nazar değmez çünkü o Osman'ın
Arkası, arkasını bekleriz devamını.
Osman'ın çıntarları nazar değecek. Şapka da büyük yanıma, benim şapkadan büyük herhalde o.
Vallahi büyük Mustafa abi.
Osman helal olsun, bugün rekoru sen kırdın ha.
Rekoru da Osman abi.
Osman abi gole gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol abi.
Osman abim bundan sonra bu işleri yarayacaklar.
Ha Osman abim sucuk da oraya. Mustafa abi sen?
Patates soyuyor Mustafa Bey.
Patates soyu. Herkesin bir görevi var arkadaşlar.
Biz de ateşi harlıyor.
İhtiyarlar geri hizmet düştü.
Evet.
Biz ateşi harlıyoruz öyle.
Sucuk ekmek iyi gider.
Sucuk ekmek. Hoş geldiniz, sucuk ekmek güzel gidiyor abi.
Değil mi?
En güzeli. Bu işin kralı zaten bu yörükler, başkası değil.
Evet. Evet Osman'ım neler söyleyeceğim?
Teşekkür ederim.
Bunu YouTube'a yükleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Senin görevin bugün ateş mi?
Bugünkü
Bizimki ateş.
çıntarımızı biraz topladık. Yemeğimizi yiyeceğiz, nasip olsa ondan sonra bir daha başlayacağız. Nasibimiz ne kadar varsa toplayacağız Allah izin verirse.
Vallahi Osman'ım şey, şey olur mu ya? Sen tost yapıyorsun ya. Çıntar tost olur mu yapsak? Olur değil mi?
Olur, olur. <laughs> Onu da yapacağız,
Aa vallahi
Bugün
deneyeceğiz yani.
güzel olur.
müşterilere ikram eden mi?
Onu da deneyeceğiz abi.
Güzel olur Mustafa abi.
Ötekine yirmiden veriyorsan bunu elliden versin abi tostunu.
Çıntarlı tost yapıp deneyeceğiz
Tost, tost.
Zaten senin tostlar maşallah.
müşterilerimize.
Çıntarlı tost o.
Fakir doyuran gibi ya.
Evet. Bağbaşı tostu bekleriz herkese.
Bağbaşı tosta davetliyiz.
Ben geçen gün yemeği çok yerim diye üç tane çeyrek söyledim. <laughs> Üç tane çeyrek meğerse bir tanesi üç çeyrekmiş.
Evet.
Biz kaç çeyrek yemiş olduk?
Evet, evet. Sen e, dört tane çeyrek yemiş oldun abi.
Dört mü oldu?
Dört, dört tane.
Dört tane çeyrek yemiş oldun.
Sen başka onunla tut.
Abi dört çeyrek oğlum, bir tanesi üç çeyrek zaten seninkini.
Yani e,
Ben üç tane yedim.
şöyle, şöyle diyelim. E,
Ya şeyden söktüler ya.
Dokuz, dokuzdan yarım ediyor benim. Şey, dokuz çeyrek.
dışarı e, dışarıdaki tosta diğer yerdeki tosta göre iki tane bütün ekmek yemiş oldun yani.
Ha aynen.
E tamam.
İki tane bütün ekmek yemiş oldun.
Oo, şimdi ateşimiz de hazırlanıyor.
Şimdi sucuğumuzu koyacağız, sucuğumuzu pişireceğiz.
Yani. Ha, bizim en sevdiğimiz yanı burası.
Şey, şey sucukları al gel abi bakalım.
Mangal, piknik.
Hemen getiriyorum abi çocukları.
Yalnız değiliz arkadaşlar. Bakın burada bir tane Şahin araba var. Şurada aşağıda bir araba var. Yol boyu her yer araba. Ee, Denizli plaka çok. Denizliler bizim hemşerilerimiz iyi arıyorlar kuzu göbeğini.
Taşları yarar.
Çıntarı, mantarı iyi biliyorlar. Bugün de çıntar arıyoruz. Burası neresiydi abi? Muğla ne?
Muğla Gürleyik burası.
Ha.
Narlı Gürleyik.
Narlı Gürlek'teyiz.
Biz böyle aradığımız bulduğumuz yer saklamayız. Açık açık söylüyoruz. Kimse söylemiyor biliyor musun Osman?
Benim de bıçağı gözüküyor bak.
Evet.
Gelmek isteyen gelsin abi.
Alık alık senin bıçağın yok mu?
Bak araziyi de göstereyim şöyle.
Narlı Gürleyik burası.
Evet, YouTube'daki arkadaşlar.
Bak şuna.
Evet, sucuğumuz pişiyor mu?
Açıyorum sen, açıyorum sen.
Aç abi.
Of.
Of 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 of.
Yağlı sen.
Ekmeğimizi yağlayalım şöyle.
Of.
Sucuğun yağınla.
Of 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 şuna bak bir. Mis gibi koktu be.
At olsun ama.
Hüseyin'im bir daha yağlı Hüseyin'im.
Ah tosunum ah bunlara bak yeme de yanında yat gari.
Ula bu çıntarın en güzel yeridir bu. Ula.
Aynen al abi yanmasın.
Şimdi çıntarı da pişireceğiz değil mi?
Şimdi al gel şeyi.
Hüseyin. Bunları pişireceğiz mi de?
Pişireceğiz abi.
Pişireceğiz abi. Şimdi sıra onlara geliyor.
O sen diyorsun. Giren yesin yemeği yemesin ya.
Değiştir ekmeği.
Ha ben turp yiyorum lan.
Burası hazır mı Osman abi?
Hazır hazır.
Bura hazır.
Şu anda turp yiyorum.
Zeytinimiz, patates, her şeyimiz var Allah'a şükür ya.
Turp yiyeceksin, turp gibi olacaksın.
Çıntarları ayarla abi sen.
Ha, turp gibi olacağız şimdi.
Kes. Ha? Bıçak. Bıçak.
Mübarek şeker gibi tadı var ya.
Şimdi çıntarları tuzlayalım, tuz getirin.
Tuzlayalım abi.
Soğumasın.
Tuzlamadım da dolmuyor biliyor musun?
Hüseyin tuz al gel.
Kestin abi saplarını.
Yok yok şey yap. Tuzla. Göbeklerini öyle tuzla.
Çek çek oraya çek.
Çekiyorum, çekiyorum. Yani kapattın mı, közün üstüne koydun mu gari, of. Yeme yedi yanında yat.
Hı hı.
Şöyle, şöyle koyalım şuraya.
Mantarın en güzel,
Bu ağır ağır bitsin abi bunlar.
ha, çıntarın en güzel yeme şeysi közdedir zaten değil mi?
Böyle bitsin yavaş yavaş.
Ha, böyle biz. Dur.
Hadi bakalım. Buyurun Halil İbrahim sofrasına.
Haydi bakalım. Çay da burada. Çayı sonra mı içeceğiz?
Çayı soracağım oğlum.
Tamam. Mustafa abi.
Hey!
Gel gel.
Gel biraz sonra ya.
Geldim, geldim.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda Gürleyik'teyiz. Rakım altı yüz doksan üç. Muğla, Muğla'ya bağlı tabii ki.
Çek koçum çek.
Her yer çıntarcı, mantarcı.
Sevda gitti kervan, kervanlar diye at.
Geliyor, geliyor.
Evet, öğle yemeğini yedikten sonra başka bir bölgeye geldik.
Geliyor, gelmekte olan. Çıntarcılar burada.
Tabii burada da başka çıntar toplayan arkadaşlarımız da var. Evet, biz de burada toplamaya devam edeceğiz.
Osman abi yürü.
Var mı yol orada?
Var abi gel. Başka yol buldum ben. Domuz yolu.
Evet.
B altı.
<clears throat> Ekip tırmanmaya başladı. Biz de biraz sonra onların peşinden devam edeceğiz. Manzaramız gayet güzel. Tabii ama burada arazi sarp, onu söyleyeyim. Yani gezmesi kolay değil. Biraz önceki yer biraz daha arazi olarak iyiydi. Ama şimdiki <laughs> zorlu bir yürüyüş başlıyor. <laughs> Evet. Aşağıda var mı yol?